أنا متابعين.
Fotoğraf çekiyoruz.
İstanbul'dan gelsin, Kerkük'e, Ankara'dan Kerkük'e.
Ceviz iki bin beş yüz dinar. bir buçuk dolar, iki dolar civarı kilosu. Yeni model buzdolabı. Bakın iki kapılı. Burada böyle ekranı var, her şey var. Fiyatı üç yüz bin dinar. iki yüz dolar yapıyor. Burada abi arabada dondurma satıyor. Daha doğrusu motorun üstünde dondurma satıyor. Motorunu koymuş, jeneratörünü. Dondurma satıyor. Aksiyon kamerası. Hadi beş ha? Arbain. Bu hangi marka bilmiyorum. kırk bin Irak dinarı. Bu neredeyse otuz dolar. Petrol bile satılıyor arkadaşlar. Kelle paçanı.
Bir saat on beş dakikada pişirer.
Biraz böyle sakin bir yere geçeyim. Genelde hani Irak'ta bariz bir fark derseniz bana hani Türkiye ile sokaklara, caddelere çıktığınızda erkek sayısı daha fazla olur. Yani burada kızlar böyle kolay kolay hadi dedim mi hadi e, arabaya binelim dışarı çıkalım falan yani gezelim yok Türkiye'deki gibi. Yani erkekler gibi hadi plan yapalım dışarı çıkalım yok. Halen burada o aile hani babanın kızım dışarı çıkma falan olayı muhabbeti devam ediyor. Tabii elbette e, şu an buraya geldiğim pazar ikinci el pazarı. Halbuki bizim daha lüks caddelerimiz de var, kafelerimiz de var. Elbette hafta sonları falan kızlarımız da aileleriyle birlikte ya da arkadaşlarıyla birlikte üniversiteden çıktıklarında geziyorlar. Ama hani kafalarına göre böyle her sabah hadi ben dışarı çıktım. Hani o kültür daha bizde yok açıkçası. O yüzden de görmüş olduğunuz gibi yani neredeyse erkek erkeğe burada dolaşıyoruz. yüzde doksan dokuz erkek şu an bu piyasada. Burada araba farları satılıyor arkadaşlar. Araba arka farları satılıyor. beş herhalde öyle. Bakın çifti çifti beş bin Irak dinarı, yani neredeyse üç dolar falan yapıyor. Ama hangi marka bilmiyorsun. Mesela bunlar hangi arabaya oluyor abi? Yani bunlar hangi arabaya oluyor bilinmiyor arkadaşlar. Deneyeceksin. Aynen deneyeceksin. Ama e, çifti beş bin Irak dinarı üç dolar yapıyor. Araba farları. Yani bunu da göstermediğim için göstereyim. Böyle çarşıda sürekli onu bunu göstermiyorum. Farklı bir şey gördüğümde göstermeye çalışıyorum. Burada yine sıfır battaniyeler görmüş olduğunuz gibi. Devam ediyor. Gelin bakalım daha önümüze neler çıkacak. Bu video şu an kaç dakikaya ulaştı bilmiyorum. Ama hoşunuza gidiyordur arkadaşlar.
Eminim bu video hoşunuza gidiyordur çünkü değişik sürekli yeni ürünler görüyoruz caddede. Bu arada eğer gerçekten emeğimin karşılığı olarak beğeniyorsanız arkadaşlar, yani bu aşamaya kadar izlemişseniz videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Desteğinize ihtiyacım var. Yani bir yorum yazarsanız da sevinirim. Çünkü gerçekten de arkadaşlar siz izleyip ama beğenmediğinizde YouTube algoritması diyor ki ben bu videoyu neden önereyim insanlara, beğenilmedi diyor. O zannediyor ki beğenilmedi. Halbuki siz izlemişsiniz. Bir beğeni de atarsanız çok memnun olurum. Burada yok yok dediğimde hani bunu kastediyorum. Bakın mesela petrol bile satılıyor arkadaşlar. Düşün, burada diyor ki beyaz petrol satılıyor. Nafıt ebyad lil bi'. Yani bu ikinci el pazarında petrol bile satılıyor. Bakın mesela bu kaç litrelik bilmiyorum ama on üç bin dinar. Yani neredeyse dokuz dolar yapıyor. Bakın bu ne diye sorarsanız arkadaşlar. Sizce bu nedir? Sizce bu nedir arkadaşlar? Hadi bir tahmin edin bakalım. Sizce bu neyde kullanılıyor? Arkadaşlar bu bizim Irak'ta e, biliyorsunuz Şiiler var, Sünniler var. Şiiler Muharrem ayı geldiğinde e, böyle yas tutmak için caddelerde siyah giyinip zincir vuruyorlar arkadaşlar. Bu zincir işte o zincir. Hani sokaklarda böyle sırtlarına zincir vuruyorlar ya. Bu zincir o zincir. Bazen bazen bunların büyükleri de var. Ama bu e, küçük biraz. Bunları genelde böyle çocuklar kullanıyor. Yani düşünün, bunu bile çocuklar kullanıyor gerçekten. Bir de bunun büyükleri var, daha büyükleri var. E, ve saatlerce, saatlerce sokakta, caddede e, yas tutmak için e, sırtlarına vuruyorlar. Yani bu bir dini merasim. Muharrem ayı olduğunda ya da bazı diğer günlerde e, yani yas tutmak için Hazreti Hüseyin'in ölüm yıl dönümünde, hani Ehl-i Beyt var ya, maalesef acı bir şekilde katledildiler, şehit edildiler maalesef. E, Kerbela olayı. İşte o sırada e, Muharrem ayında Şii kesim, hatta bazı Sünniler de, yani bizler mesela, biz burada Şii arkadaşlar, Sünni arkadaşlar biz iç içeyiz. Hani gidiyoruz. Ben açıkçası şimdiye kadar yapmadım. Ee, ama var yani benim Sünni arkadaşlarım da var. O merasime katılıp zincir vuruyorlar. İşte o zinciri de şu an burada ikinci el pazarında satıyorlardı arkadaşlar. Göstermek istedim yani. Yine değişik bir şey arkadaşlar. Bunu size göstereyim. Irak'ta tüplü tencere olarak ben çocukluğumdan beri hatırlıyorum. Böyle tüp, tüplü tencere kullanırız. Buna tüplü tencere mi diyorlar, düdüklü tencere mi diyorlar?
Vallahi unuttum ismini. Hani böyle kelle paça.
Belki de varmışsın.
Hadi şunun isim he? Bu
Hasan Bukhari Bukhari'dir.
Buhari'di değil mi? Aynen, bu düdüklü tencere arkadaşlar. Yani bunda böyle, bunda ne pişiririz biz? Böyle kelle.
Kelle, et, bakla, nohut, ahır yemekler.
Kelle. Ha, ağır yemekler. Ar- Arkadaşlar hani böyle çabuk pişemeyen etleri, çabuk pişemeyen bakla mesela, fasulye, ne bileyim.
Böyle acele pişmezler.
Bu gibi düdüklü tencerelerde yaparız.
Kelleni bir saate yapar.
Kelle paçanı.
Ha, bir saat on beş dakikada pişirir.
Diyor ki kelle paçayı buna koyduğunuzda on beş dakikada pişiriyor diyor. on beş dakikada lokum oluyor diyor. Ne kadar bunların fiyatı?
yirmi beş bin.
yirmi beş bin. Hepsi? Arkadaşlar fiyatı da yirmi beş bin Irak dinarı. Yani bu da neredeyse on sekiz on yedi dolara denk geliyor ortalama. Yani fiyatlarda biraz yanılıyor olabilirim. Normalde yüz dolar yüz elli bin Irak dinarı. Yani siz ona göre hesaplayın. Bu da neredeyse on yedi on altı dolara falan denk geliyor. Beş kardeş, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Bak bu da bizim doğal sabun. Ne diyoruz buna? Hani zeytin sabunu, zeytinyağlı sabun mu? Ne diyoruz buna? Hani doğal sabunlar var ya böyle Türkiye'de bıttım sabunu gibi. Bu da onun Irak versiyonu. Bakın yazıyor mesela Abdurrahman Şeyh Halep. Herhalde bu Suriye. Suriye menşeli bir sabun. Halep yazıyor. Bunun fiyatı ne? Hadi beş ha? Ne kadar fiyatı abi? beş yüz dinar. Bu neredeyse yani ne bir doları? Bir dolar bin beş yüz dinar yapıyorsa bu neredeyse yirmi beş sent arkadaşlar. yirmi beş sent, otuz sent. Yani beş yüz Irak dinarı. Yani bir dolara bundan üç tane alabilirsiniz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani şu üçü, şu üçü bir dolar yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu bizim Türkiye'deki bıttım sabunu gibi. Burada bizim yine çocukluğumuzun hatırası. Ben Iraklıyım, Kerküklüyüm. Bu sobalar Alaaddin zobası diyorduk buna. Gerçi bu biraz yeni modeline benziyor. Bu zopalarda da var ya, az ısınmadık, az çamaşır kurutmadık. Yani Irak'ta mutlaka her evde bir petrol sobası vardır. Bakın burada bir televizyon gördüm arkadaşlar. Mediastar markası. kırk üç kadem. İnternet falan her şey var. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Çalışıyor. yüz dolar arkadaşlar. yüz dolar ya. yüz dolara şu an gelip buradan bu incecik televizyonu alabilirsiniz.
Bakın şeyi de burada. Ama bu gerçi bak başka marka sanki. Ama neyse ya. Yok pardon, şurada bak. Şurada karton şurada. Mediastar, YouTube var, Netflix var, her şey var. yüz dolar. Burada da yine masa sandalyesi ama çok pahalı geldi ya. Hani ben demiştim ya bir eğitim masasına ihtiyacım var. Dedim belki bundan bir tek alırım. Bir tane alırım. Ama yüz elli bin dinar diyor. Biraz bana pahalı geldi açıkçası. Yani pazarda yavaş yavaş bitmek üzere. Gerçi daha bir yani en az bir bin metre, bir kilometre daha var. Bir gidelim bakalım sonuna kadar. İçimiz rahat etsin. Pazar bu şekilde arkadaşlar. Arkamda ne satıyorlar? Çilek satıyorlar arkadaşlar. Ama yani şu çileğe bakar mısınız? Çilek değil, neredeyse domates. Fiyatı ne kadar biliyor musunuz? Kilosu üç bin dinar, yani neredeyse iki dolar. Yani Türk parasıyla da altmış lira şu an. Yok altmış lira değil, yetmiş lira. Şu an dolar otuz beş liraysa bu buna bakın. Çilek değil, neredeyse domates. Fiyatı iki dolar. Yani ne kadar yapıyor? Fiyatı
متابعينا.
hayatım.
Gel kapattım.
Ne var ne yok. Yok. Devam edeseler.
Yok yok şöyle Ben sen تابعينا أنا.
Ebeden hiç çağırdım hani.
Şuna resim çekiyorum sen be.
Edi yallah.
وأنا آه عمر عمر اخذ صوره وياه. أنا متابعينه. لا موبايلي موبايلي. لا لا لا.
Neyse çileği çekerken takipçilerimden biriyle karşılaştım. Fotoğraf çekiyoruz.
ها تلحفة.
Para alsan abi. Telafer kalsın. Baştan gözlerine.
Yok ben sana متابع ذولا.
Abi Telaferli, Telaferli Türkmen benim takipçilerimden.
İstanbul'dan geleceğim, Kerkük'e, Ankara'dan Kerkük'e, hepsine bak.
<laughs> İstanbul'dan Kerkük'e, Ankara'dan İstanbul'a falan diyor. Ne satsan burada abi? Abi ayakkabı satıyor burada arkadaşlar. Sıfır ayakkabı ama ikinci el değil. Ne kadara satsan bu ayakkabıları?
Altı bin, altı bin.
altı bin. Neredeyse dört dolar arkadaşlar. dört dolar, üç dolar. Sıfır ayakkabılar satıyor. Bakın mesela burada spor ayakkabı var.
Dört bin, dört bin, dört bin.
dört bin dinar. Bu ne kadar biliyor musunuz? Yani iki dolar, aynen iki dolar neredeyse. iki buçuk dolar falan. Ee, böyle bir ayakkabıyı şu an Kerkük'te gelip Telaferli abiden alabilirsin. Abi Allah rızkı versin. Müsaade eder. Gözüm.
Bu kaçıncı oldu? Bu ikinci oldu galiba. Bir tane de hanımefendi tanımıştı. Gerçi diğer tanıyanlar da oluyor da onlar gelip konuşmuyor. Yani göz temasından anlıyorum tanıdığını. Ama diğer hanımefendi tanıdı. Bu abi tanıdı. Bu da benim hoşuma gidiyor açıkçası. Yani böyle bazen gurur duyuyorum. Yani insanlar videolarımı beğenip takip ettiğinde zaten biz e, sosyal medyacıların, yani YouTuber'ların amacı ne? Amacı bu işte. Video çektiğinde sevilsin, izlensin. O yüzden de siz de izliyorsanız sizden ricam bir beğeni atmayı unutmayın. Bir yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar burada da üzüm şerbeti var. Siyah üzüm. Görmüş olduğunuz gibi. Fiyatı beş yüz dinar. Bir tane alabilir miyim abi? Bir tane alabilir miyim? Bir tane. Üzüm şerbeti arkadaşlar. Irak'ta çok popüler. Yani milli içeceğimiz diyebilirim belki çaydan sonra dışarıda serinlemek için. Çok lezzetli. Yani anlatamam size. Şu an bu videoyu ben kış aylarında çekiyorum Irak'ta. Ama öğle saatlerinde hava neredeyse yirmi dereceye ulaşıyor. Yani neredeyse gerçekten bahar gibi. O yüzden de böyle videoyu çektikten sonra hani boğazım kurudu. Mikrofon takmadığım için bağırıyorum. Serin bir içecek içmek istedim. Vallahi tadına doyamadım. Bir tane daha aldım. Yani bunun fiyatı arkadaşlar beş yüz dinar. Yani bir dolara bundan üç tane alabilirsin şu an burada. Sudan ucuz. Tadını size tarif edemem. Yani tadını size nasıl tarif edeyim? Yani siyah üzümü sıktığınızı düşünün, suyunu içiyorsunuz. O kadar orijinal. Tabii içine bir tık rengini koyulaştırmak için bir boya katılmış. Ama o boya da doğal boya galiba. Bakın gezginler için arkadaşlar kocaman bir çanta. Yani gerçekten kocaman. sekiz bin Irak dinarı. Yani bu da neredeyse beş dolar falan yapıyor. beş dolara bu çantayı gelip alabilirsin buradan. İçine de bir sürü eşya sığar. Yani fiyatlar gerçekten çok uygun. Burada da en son atılanlar var. Yani atılanları da insanlar en son gelip toplayıp götürüyor. Ama atılanların tabii yüzde doksan dokuzu artık çöp. Yani bir faydası, bir anlamı yok. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın mesela burada vallahi böyle bir şey var. Bak gördünüz mü? Atılanlara bak. Metre. Bak gördün mü? Metre direkt. Buradan insanlar alıp götürüyor herhalde artık.
Aa yok pardon, atılanlar değilmiş. beş yüz dinarmış arkadaşlar. beş yüz dinarmış. Yani bu neredeyse bu neredeyse otuz sente falan geliyor. Yani beş yüz dinar ne demek? Yani bir dolarla bundan üç tane alabilirsin, öyle söyleyeyim. Yani beş yüz dinar elli sent falan. Ben zannettim ki bunlar artık atılanlar topluyorlar. Ama atılanlar değilmiş. Ama öyle bir öyle bir manzarası var ki sanki böyle artık çöpten topluyor gibisin. <coughs> Ben de çok yoruldum arkadaşlar. Emeğimin karşılığı olarak sizden rica ediyorum. Bir beğeni atarsanız sevinirim. Görmüş olduğunuz gibi sanki insanlar böyle çöpten topluyor. Yani vallahi bu metre de çalışıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi metre çalışıyor. Metresi de yazıyor. beş yüz Irak dinarı. Şimdi elektrikçiler, e, marangozlar e, keşke bu bizim olsa diyorlardır. Yorumlara yazın. Bu Türkiye'de, İstanbul'da şu an ne kadar? beş metre. Arkadaşlar nasıl bir video oldu? Umarım beğendiniz. Görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş pazar toplanıyor. Tabii maalesef arkada böyle çöplükler bırakılıyor. Ee, herhalde tahminimce belediye gelip sonra bu caddeyi temizliyor. Videonun yavaş yavaş sonuna geldik. Çünkü caddenin de sonuna geldim. Ben bu taraftan başlamıştım. Neredeyse iki saat yürüdüm. Şimdi son iki yüz üç yüz metreye yaklaştım. Hatta belki son iki yüz metre sonra bu pazar bitiyor. Zaten yavaş yavaş toparladılar. Cuma namazına yaklaştık. Şu an saat öğlen on iki kırk bir e, gibi. Yani öğlen on iki kırk birde burada cuma namazı başlıyor. Videoyu bitirmek üzereyim. Umarım video hoşunuza gitti. Umarım videoyu beğendiniz. Yani sizden rica ediyorum. YouTube'un gerçekten bir algoritması var. Eğer videoyu izliyorsanız bir beğenmeyi de unutmayın. Eğer videoyu izliyorsanız bir yorum yapmayı unutmayın ki YouTube algoritması desin ki heh tamam bu video beğenildi, öne çıkarılsın, keşfetlere düşülsün. O yüzden de sizden ricam hem bana destek olup kanalıma abone olun. Hem de bu kadar emeğimin karşılığında bir beğeni, bir yorum yazarsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.